Hocam, son zamanda açıklanan 500 bin sosyal konut projesiyle ilgili bir fetva açıklamıştınız. Ve bu açıklamanın üzerine bir takım güncellemeler yapıldığını duyduk. Bu konudaki görüşleriniz nedir?
İfade de ettiğiniz üzere bu son projeyle alakalı uzun bir konuşmamız oldu. Tabii bu uzun konuşmamızda elimizde mevcut olan projeye dair bir sözleşme metni olmadığından dolayı geçmişte olan TOKİ projelerindeki sözleşme metinleri üzerinden tahlilde bulunmuştuk. Ve bu bağlamda bunun caiz olmadığını ve neden caiz olmadığını da maddeler halinde sözleşme üzerinde tek tek anlatmış idik detaylı bir şekilde. Sonrasında sağ olsunlar yetkililer bu konuda dönüş sağladılar. Üst düzey yetkililer ki bizatihi şahsım görüştü ve bu noktalarda özellikle bir mesele ki orada hakikaten bariz bir problem vardı. O konuda hak verdiler ve bu manada bir takım tasihlerden bahsedildi. Hatta işte şöyle desek olur mu, böyle desek olur mu şeklinde. Ki o konumuzda neydi? Kısaca hatırlamamızda fayda var. Her 6 ayda bir memura gelecek olan zam oranı dikkate alınarak idarece tespit edilen bir artıştan bahsediliyor idi. Yani burada TOKİ idaresi tek taraflı fiyatı istediği gibi arttırabilir yetkisi veriyor idi sözleşme. Ancak buna biz dedik ki bunun bir tavanı olması gerekir, bir sınırı olması gerekir. Bu manada mutlak istediği gibi bir artış yetkisine sahip olmaması, her ne kadar an itibariyle mevcut sistemdeki kişiler iyi niyet göstergesi olarak bunu düşük tutabilmek adına böyle bir yetki istemiş olsalar da ama bu sözleşme uzun vadeli bir sözleşme, kötü niyetli insanların bu yetkilere almaları ve gelmeleri durumunda bunu ciddi anlamda insanların zararına çevirebilme ihtimalinin olduğunu vurgulamıştık ki hak verildi. Onun üzerine burada memura gelen zammı yine tavan kabul etmeyelim. Çünkü memura bazen seyyanen zam yapılabiliyor, enflasyon üstü zam yapılabiliyor, refah payı verilebiliyor ki bu ciddi anlamda bir artış söz konusudur. Biz burada enflasyonu baz alalım ve enflasyon oranını aşmamak kaydıyla tabirini getirsek olur mu dedik ki evet, bizim de talebimiz bu noktada buydu. Bunu elhamdülillah ki dediler ki tamam, bunu biz sözleşmeye koyacağız. Evet, biz her ne kadar enflasyon oranını aşmayacağız ve hiçbir zaman o oranı da yansıtmayacağız. Devamlı daha düşük oranlarda. Tabii enflasyon olursa olmazsa hiçbir şey olmayacak. Yani aynı rakam devam edecektir. Bu şekilde olacak. Bir ikinci mesele de yine problem gördüğümüz meselelerden bir tanesi. Hak sahibi olan kimse kendisi oturmayıp da bir başkasını oturtturduğunda ya da kiraya verdiği tespit edildiğinde tek taraflı akdin feshedilmesi ki bu bağlamda da insanlara ciddi anlamda bir mağduriyetin oluşması. Bunun da alakalı dedik ki evet, bundan da dönüldü. Böyle bir şey uygulanmayacak. Çünkü uzun süren bir sistem, borç zamanı yani 20 yıllık bir zaman, kişinin memuriyeti gereği farklı yere atanabilir. Orada oturmadığı zaman evi boş mu tutacak? Tabii ki orayı kiraya da verebilir. Bir başkasını da oturtturabilir. Bu konuda da bu yapılmayacak ifadesini kullanıldı. İşte bu haliyle, bu şekliyle söz konusu olması durumunda biz de caiz olabileceğini söyledik. Rabbim kolaylık versin.